Merhaba arkadaşlar, Minecraft Şehir Yapıyoruz'un birinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Yunus ve Melih var. Melih ama oyunda değil.
Merhaba. Evet.
Melih sizinle muhabbet etsin biz şehir yaparken. Muhabbet tella. Aa, şehrimizi yapıyoruz.
Şehir.
Ne kadar güzel bir şey.
Biz şehri yapıyorduk, yapamadık.
Şu Melih, sen kendi sorununu söylesene bir.
Ya. Şimdi crash report hatası veriyor.
O lanet sorun.
Fakat texture pack falan hiçbir şey yok. Format attım bilgisayarı, silip yüklemeyi kaç kere denedim. Çözümünü bilen varsa yorumlara yazabilir.
Yazmayın öldürür. <laughs>
Birçok şey denedim ama olmadı hiçbiri.
Ha, güncelleştirince geçmesi lazım ama olmuyor.
Ha, zaten güncel ki bilgisayar. O yüzden yani
İlk defa böyle bir sorun görüyorum arkadaşlar. Bende de oluyordu bu sorun. Ama hemen geçiriyordum ama ilk defa karşılaşıyorum böyle bir şeyle.
ben de. Ne zamandır video da gelmiyordu. Zaten YouTube gitti de.
Evet, parkur videosu geldi. Pa- hem parkur serimize hem de bu şehir yapım serimize devam edeceğiz.
Evet.
Parkuru çektik, ikinci bölümü. Çektim ama atmayacağım.
Çekti.
Çünkü kötü oldu bu abi. Parkurun altını üstüne getirdik.
O videodan önce video gelmemesinin sebebi zaten YouTube kapalıydı. Emre de giremiyordu. O sebepten dolayı hiçbir şey yapamamışlardı. Ben giriyordum yani. Benim şifre kırıcım vardı da Emre'de yoktu.
Emre,
Heh.
bu yol nereye kadar gidecek?
Bu yol fazla uzatma. Hmm, mesela mesela sen bunu çok uzun yapmışsın.
Gitti nokta com.
Bunları kır.
Eskiden Hunger Games falan ama olmadı.
Bayağı bir uzun yapmışsın. İnanılmaz uzun olmuş. Helal sana. Şuradan mesela çevirebilirdim bunu. Şöyle.
Hunger Games hayali kuruyorduk. Olmadı. Minecraft olmadı.
Hayallerimiz. Sen kır şu yaptıklarını kır.
Hayallerimiz suya düştü.
Buradaki.
Sen oraya kum taşı koysana.
Tamam, kırdığın yerlere ben kum taşı koyayım.
Yaz tatilinde ben büyük ihtimalle video çekemeyeceğim Emre ile. Çünkü yazlığa gitmemiz gerekecek üç ay boyunca.
Bizim de ve biz de yazlığa gideceğiz arkadaşlar.
O yüzden üç aydan
Yani ya, biz de yazlıktan geldiğimizde çekeriz.
Sizin yazlıkta internet yok mu?
yani o
Yok benim. Sadece internet kafelere gidebiliyorum.
Bizde var da.
zaten video çekilmez.
Emre sen şuraya bir yol koysana, ben oradan devam ettireyim. Karıştırırım ben.
Koydum ya zaten buraya.
Harbi örnek, örnek yap, devam ettireyim.
Ter, tekrar format at dersek para yok. Tekrar format atmayı daha sonra yaparım söylerseniz.
Tamam şöyle sen de öyle, öyle devam ettireceksin işte. İstediğin bir yerde döndürebilirsin falan. Hmm, apartman. Öyle oldu.
Ve ben de şu an göremediğim için videoda izleyeceğim sadece. Yani
Cam şu kadar mı olsaydı ya? Neyse. Şu G T A'da ekranın sönmesi iş sorununu hala çözemedik arkadaşlar ya. Normalde G T A çekeceğiz de çekemiyoruz işte.
arkadaşlar ben de G T A yüklüyorum. Yarıya geldi şu an. bir iki saat kaldı yazıyor.
Benim G T A olmadı ha, söyleyeyim ben sana.
Emre.
Ha?
Ben blokları koyuyorum. Blok gidip geliyor ya, neden?
Senin G T A nasıl olmadı lan?
Bilmiyorum ki neden öyle oldu.
Yüklenmedi mi?
Bir hata olmuş olabilir.
Ben döndürüyorum yolu.
Hem sınav haftaları da başlıyor artık.
Yok yok döndürme ya, biraz git.
Arkadaşlar siz yazın Wolf Team videosu isterseniz belki çekeriz.
Oğlum kafandan videolar uydurma.
Tabi isterseniz. Uydurmuyorum ki mal, sen söyledin ya. Lan.
Hiç kimse izlemez.
İşte söyleyin diyorum. İsterseniz yazın. Lan oğlum.
Korkum hep ya.
Emre.
Ha.
Ben birazdan bir yere gideceğim. Orada devam edeceğim.
Nereye gideceksin?
Şampiyonluk maçımız az kaldı.
Teyzemlere gideceğim, orada devam edeceğim Minecraft'ta.
Tamam. Var mı ki orada her sürümlü olan?
Durmak yok. Flash'ımı atar götürürüm, sorun mu?
Ben de kuzeyime söylerim, teyzem de yüklerse <laughs> ben de oraya gidip oynarım belki.
Minecraft'ı silip bir daha yüklemeyi denesene.
Lan.
Olmuyor ki hiçbir türlü. Hani beyaz ekran var ya Yunus. Minecraft'ın klasik hatası.
Evet.
Crash report.
O be bad login hatası oğlum o. Crash Reports değil.
Crash report oğlum.
Benden iyi bilemezsin. Bad login hatası o.
Ha.
Yol, yola baksana.
Hı. Bir diğer adıyla beyaz ekran hatası. Çok geri zekalı bir hata ya.
Lan
Bad login'miş.
Crash report işte.
Adı bad login oğlum. Sen öyle diyorsun ona. Oha lan. Senin elindeki bloğun üstü açık. Bir dursana bir dur. Eline beyaz yün alsana. Üstü açık gibi duruyor. Evet lan üstü açık. Baksanıza arkadaşlar yanları gözüküyor. Bug'a bak. Nasıl bir baksa.
Çıkıp gideyim mi?
Yok yok.
O ne lan?
Koca bina yaptım var ya.
Parkuru izledim. Parkur çok güzeldi la.
Girişte fail yaptık ama. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Evet. Girişte fail dört yüz dört. Error. Yol yeter mi bu kadar?
Yeter. Sen de bir tane apartman yap istiyorsan.
Sen yola yap, ben apartmanı yapayım istersen.
Sen direkt bunun yanına bir tane apartman yap. Sonra yolları yaparız. Fark etmiyor. Gel ve buraya apartman çek işte. Yolu yaparız.
Şey kaça kaç yapayım uzunluğunu falan.
Ya bu benim yaptığım gibi olsun işte.
Bir dakika, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on bir.
Sekiz. Sen biraz dengesiz yapmışsın.
Biliyorum. <laughs> Ben kafama göre yapıyorum oğlum evleri. Sen istiyorsan apartmanını tahtadan yap.
Boş ver, biri gelir yakar falan. Yapalım, çok güzel olsun. Save dosyasını atalım.
Aynen. Save dosyası lan, save dosyası.
Save save. Ben, ap-
Herkes öyle okuyor onu.
ben apartmanımı biraz küçük yapıyorum. Otel gibi bir şey.
O ne lan öyle benim minnacık? <laughs> Bakkal gibi. <laughs>
Aile boyu.
Apartmana bak, tek kişilik. Benim apartmanın yanında o mini minnacık. Fare yuvası kadar kalır lan. Köpek kulübesi. Sen kul köpek kulübesi yap oğlum o zaman onu.
İçine de bir köpek.
Adam var.
Baksana be.
Bakayım. <laughs> Köpek koymuş hakikaten.
Küçük açı.
Ben de şu şehre ışıklandırma mı koysam? Lan bir blok koyamadım. Sonra şu zemini yapalım. Keşke bir plugin server kursak da. Ama kuramıyoruz işte. Ben bir ara kurdum ama olmadı. Hem de bedavaya kurmuştum.
Benim yaptığım apartman değil ha.
Ne sen yaptın?
Şimdi görürsün. Üstünü şeyini, çatısını üçgen yapacağım.
Ne yapıyorsun ama sen? Söyle bir.
Ya çatısını üçgen yapacağım. Böyle küçük ev olacak.
Ama fazla da küçük olmasın, yani de apartmana benzer olsun.
Köylülerin evi gibi.
Belki film de çekeriz he yaptığımız şehirde. Ben şimdiye kadar var ya Minecraft'te otuz tane şehir yaptım. Hepsi de mis gibi. Her zeminini de yaptım. Benim apartman bitti. Yaptım apartmanı ben.
Yardıma gel. Veya yolu yap.
Tamam. Dur ışıklandırma yapacağım ben şehre. Nasıl olsun ışıklandırma fikri ver bana. Şimdi ben sana göstereceğim bak ışıklandırma şeylerini yapacağım.
Saati gündüz yapsana.
Bak şimdi ben sana fikir veriyorum şimdi bak. Bak. Bir baksana bir. Gel. Bak hepsini ben sana burada yapacağım teker teker bak. Hangisi olsun diye. Yok bunlar kısa oldu. Şöyle. Ya bu bayağı bir kısa oldu bak, bunu uzatabilirim işte. Böyle hani gerçek dünyadaki gibi falan. Sonra şöyle alayım. Böyle. Sonra şöyle. Şöyle. Bunlar da böyle kapatılmış. Sonra son olarak da bu. Böyle. Hangisi olsun?
İkincisi güzel ya.
Aynen bence. Ama ikincisini şöyle yapacağız. Şöyle ben bir göstereyim. İkincisi şöyle olacak.
Bu da güzel. Gündüz yapsana ya.
Dur ben bir akşam olsun, kalsın ki dur. Difficulty yapayım var. Barışçıl.
Spider doldu la.
Nether çiti mi yapayım, normal çit mi yapayım?
Nether daha güzel ya.
Nether mı? Ama gerçek hayatta Nether biraz garip kaçar.
Tamam o zaman normal yap.
Şuraya yapayım. Bunlar genelde yolun ortasında olur ama bu, bu tip ışıklar değil mi?
Aynen.
Hani ikili yollarda olur.
Beş çalış.
İkili yol mu yapsak acaba? Ha?
İkili yol uğraştırır.
Geliş gidiş. Bence öyle yapalım. Bu ne böyle? Ortada.
Neyse ben ikili yol yapıyorum. Kim çıktı lan konuşmaya? Ha, internete gitti şey.
Ben çıkmadım. Hı. Yunus. Oho, bizim G T A ile yarıya ya, zor geliyor ya. Bu bayağı sürecek. Video kaç dakika oldu?
Bilmiyorum ki. Kim yazıyor lan? İbrahim.
Ne? Ne olmuş İbrahim'e?
Boş ver.
İbrahim'i alayım mı konuşmaya?
Al.
Ben meşgul olduğu için anlamıyorum ki. Rahatsız etmeyin de olduğu için alınmıyor.
Hani gelişli gidişli yol yapıyorum var ya, çok zor bir şey.
Hı.
Ben nedense hiç üşengeç değilim.
Kanka beş dakika beni cama çağırıyorlar. Ben geliyorum hemen.
Tamam.
Sen videoyu devam ettir.
Arkadaşlar şu, bu şehir bitince çok güzel olacağını tahmin ediyorum. İnşallah da güzel olur ya. Dur, time set. Taş. bir, iki. Şuraya yapayım. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Geliş geliş.
Benim işim var. Çıkmam lazım şimdi.
Tamam.
Bitiriyor musun sen videoyu?
Bitireceğim şimdi.
Tamam bitir de ben de çıkarım şimdi.
Şu yolu yapayım. İki dakikaya. Arkadaşlar bu yeni serimiz de değil. İki seri birden çekeceğiz. Bu ışıklandırmalara. Ama apartmanlar yanında küçük kaldığı için bayağı bir uzatmam gerek. Ters yaptım. Böyle olması gerekiyor. Arkadaşlar benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Elektrik te- telleri var ya arkadaşlar. Şunları kullanarak elektrik teli yapacağım. Mesela takılmıyor mu ki şunları? Takılı olan. Bunları illa hayvana mı takmak gerekiyor?
Hadi kanka ben çıkıyorum.
Tamam.
Kanka G T A'yın olmadı ya.
Ha. Arkadaşlar illa bir hayvana mı takacak? Bakın bir şey göstereceğim size elektrik teli olayında. Mesela hayvana bağladık ya. Burada bir tane şey var böyle. Bu keşke şeye bağlansaydı. Böyle bağlanıp diğer tele bağlansaydı şey olurdu. Elektrik teli. Ama bağlanmıyor. Şöyle şurada yerler hazırlayayım da. Videoyu ben de bitirmek istiyorum çünkü şey herkes gitti ya, yalnız başıma bir şeyler yapamam. Tam video da çok uzadı. Kaçlık da bu? bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. iki, üç, dört, beş. Yine ters yaptım. Neyse arkadaşlar, siz videoyu kapatabilirsiniz. Ben bunları yapıyorum yine de. Yani zaten kapatacağınız için, buraları izlemeyeceğiniz için.
Hı. Yaptım iyi. Evet. Bu, bugünlük bu kadar diyorum. Hoşça kalınız. Bir daha görüşmek dileğiyle ikinci bölümümüzde.